Mesela benim fark ettiğim derslerinde gerileme olduğunu düşündükleri zaman bu onları ödülünden mahrum bırakmayla tehdit ediyorlar ki bana göre doğru değil bu.
Spor.
Bununla ilgili bir kitap da var, beni ödülümle cezalandırma diye. Mesela işte örnek veriyorum, çocuk futbol oynuyor. Derslerine düştüğünü iddia ediyor ailesi. İşte seni antrenmanlara göndermeyeceğim 2 hafta. Seni antrenmanlarına devam etmeni istiyorum ama bu notların da belli bir seviyeye çıkmasını istiyorum. Bunun için de ben sana şu programı öneriyorum ya da öğretmenleriyle konuştum, bu yolu izleyeceğiz demek daha mantıklı o çocuğun gelişimi açısından. Öbür türlü hep ödülünden cezalandırdığın zaman bir saatten sonra artık kopacaktır yani.
Evet.
Ödülü olmadığında neyle cezalandıracaksın?
Evet.
Bir de çocuk da şey almıyor. Mesela şimdi biz burada emek harcıyoruz. 3 sene bir çocuğa ben emek harcıyorum. Mehmet Hocam emek harcıyor. Okul takımı için. Bu arada bizim için bu önemli değil. Biz bunu her sene yapıyoruz. Biz her sene okul takımı çıkartıyoruz. Ya bir sene şampiyon oluruz, bir sene olmayız, bir sene sonuncu oluruz. Hani biz bunu çünkü her sene, ya biz her sene aynı heyecanla yapıyoruz ama bizim için bunun senesi de var. Ama o takımındaki arkadaşların için o sene o sene. Çok önemli bir oyuncu. 3 sene emek vermişsin. Son sınıfa geliyor. Diyor ki aile derslerine engel olmasın diye ben almak istiyorum diyor.
8. sınıfta. Hı hı.
8. sınıfta. Aslında burada sen çocuğa yarı yolda bırakmayı öğretiyorsun. Beraber yola çıktığı insanları yarı yolda bırak.
Ya bir de şey de matematiğin de zayıf olduğunu gösteriyor velilerin.
Evet.
Neden? Mesela bunu söyleyen bir veliye ben demiştim zamanında, işte haftada kaç saat olduğunu biliyor musunuz dedim. Cevap veremedi. Haftada 168 saat var dedim hanımefendi. Sizin çocuğunuz haftada 3 gün ikişer saatten voleybola gelecek. 6 saat. 2 saatte yol düşünün. Gitti geldi 8 saat. Sizin çocuğunuza 168 saatin 160 saati kalıyor zaten.
Evet.
Önemli olan siz orada planlı programlı mısınız?
Planlama.
Sıkıntı bu.
Evet.
Bir de burada hani şey de görmüyor veli mesela. Biz öğretmeniz, işin içindeyiz. Ben şu an işte mesela voleybola başladılar Mehmet Hocam'la kızlar. Karateye gidiyorlar. Hani biz baktığınızda bütün öğretmenlere dikkat edin. Öğretmenlerin çoğunun çocukları spor, sanat, müzik bunlardan mutlaka biriyle uğraşıyordur.
Sanat.
Ve öğretmenlerin %90'ında var bu. Mesela kurslara taşırlar. Balıkesir'e götüren çok öğretmen vardır yüzmeye, farklı sporlara çocuklarını.
Tabii tabii tabii.
Evet.
Yani şimdi bu kadar öğretmenin hiç kafası çalışmıyor.
Jimnastiğe.
Hiç düşünemiyor eğitimi, <laughs> çocukların eğitimini de hani nasıl etkilediğini
Veyahut derslerini olumsuz etkileyeceğini düşünse bir öğretmen kendi çocuğunu götürür mü?
bunu yapar mı?
Evet.
Ama bir çocuk okula gitmek zorunda. Hayatta da başarısız olur. Çünkü o çocuk mesela bizim çocuklarımız düşün. Daha 6-7 yaşında 6.45'te karanlıkta kalkıyor.
Amaçsız olur.
Hı hı.
Karanlık. Biz zor kalkıyoruz. Kalkıyor, kahvaltısını edip okula gidiyor. Bu çocuk ileride iş hayatında başarılı yani gidecek işe. Neden? Çünkü şimdiden o disiplini öğreniyor. Yani şimdi çocuk okula gitmek istediği zaman gitmiyor.
Canı istediği zaman mesela bayram töreninde geçen 29 Ekim'de müdür bey hatta uyardı. Yarısı bayrama da gelmemiş, Cumhuriyet Bayramı'na. Bunun öneminde farkında değil çocuk. Çocuk hiçbir şekilde kendini zora gelecek hiçbir şey yapmıyor. Bu çocuk okumak zorunda da değil. Yani keşke zaten şu an okuma, üniversite mezunundan çok tesisatçıya, inşaat işçisine, farklı alanlarda iş kollarına ihtiyacımız var ülke olarak.
Evet.
Ara elemana ihtiyacımız var. Ama ara eleman da olamıyor işte bu çocuklar.
Disiplini kazanamıyorlar.
Çünkü orada da ustanın yanına gidiyor. Usta bir laf söylüyor. Aa, usta bana laf söyledi diyor. Ustayı da bırakıyor. Yani hani
Aslında hayatta rencide yani hepsi var. İyisi de var,
evet, yani şimdi
Tabii.
kötüsü de var.
bu çocuklar hani sadece okumakla da alakalı değil. Hiçbir alanda da başarılı olamıyorlar.
Evet.
Yani spor zaten tamamen disiplinle alakalı bir şey.
Evet.
Aslında çocuğun hayatı disiplin etmesini öngören bir şey. Ben mesela voleybola başladılar. Normalde ödevlerini daha geç bırakıyorlardı. Şimdi antrenmanları var. Diyorum ki sabah voleybol antrenmanınız var. Antrenmandan geliyorlar mesela. Ödevlerini yapıyorlar. Çünkü o bir sistem kuruyor o çocuklar üstünde.
Evet.
Ama bütün gün boş olduğunda daha biz de öyleyiz.
Tabii.
Hani daha sağlıklı, <laughs> evet zamanım var.
Daha zamanım var, zamanım var.
Ama planlı olduklarında hayatını da planlamaya başlıyorlar çocuk.
Evet. Voleybol oynayanların hepsi voleybolcu olmayacak ki.
Hayır, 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 hayır.
Olmayacak yani. Ama şey,
Ama şunu söyleyebilirim mesela. Çok basit. Şuradaki fotoğraftaki hepsi şu an üniversitede.
Evet.
Bak, voleybolcu olmadılar. Spor olumsuz etkileseydi onların hiçbiri üniversiteye gidemezdi.
Doğru. Evet, evet.
onu biz en çok sıkı, artık zaten şey de değil. Yani ben artık bu sene anlatmamaya da başladım. Yani çıkacağım mı diyor çocuk. Çıkabilirsin, bu kadar.
Tabii tabii. Yani.
Gelmek istemiyor musun? Bu onurdur. Mesela burada çocuklara da biz geçen sene de aynı şeyi söyledik. Burada fotoğraflarda okul birincilerin resmi yok. Okulu spor anlamında madalya. Bize okul birincisi kupa getirmiyor.
Okul birincisi sadece kendi geleceğini inşa etmek için mücadele ederken okulun bir etkinliğine katılan, bu en son 29 Ekim Cumhuriyet şeyi de olabilir, bayrak gösterisi de olabilir. Okulu temsil eden öğrenci bana göre daha değerli bir iş yapıyor. Tabii ki kendi eğitim hayatıyla birlikte okulu için de bir şey yapıyor. Bu daha değerli.
Evet.
Zaten hani şeye baktığımda mesela Harvard Üniversitesi, Oxford, Yale, işte Amerika'daki veya İngiltere çok meşhur üniversite, çok meşhur üniversiteler şeyle alıyorlar. Seni alırken sadece derslerine bakmıyor. Toplumsal gönüllülük çalışması yapmış mısın? Sanat, spor faaliyetlerine katılmış mısın? Bu üniversiteler seni alacağı zaman direkt bunlara bakarak alıyor. Yani bunlar dünyanın en iyi üniversiteleri.
Evet.
Senin akademik başarın sadece ön planda değil. Akademik başarının yanında tüm bunları istiyor senden. Yani benim şimdiye kadar hiç işte okul takımından çıkıp derslerim engel oluyor deyip sınava girip Daha başarılı olan öğrencim olmadı. Biz bunları görüyoruz.
Sonuç.
Yani mesela Nimet Sağlık'tayken benim iki tane öğrencim vardı.
Evet.
Okul takımındaydılar. Dershaneye de gitmiyorlar. Fen lisesine gittiler İbrahim Önal'a. Nimet Sağlık'tan öğrencilerim. Dershaneye de gitmediler. Ama biz bir ayda her gün maça gittik onlarla. Şu an bence gençlerin önündeki en büyük engel ellerindeki cep telefonları. Yani her anlamda beslenme ve şu an bence bizim eğitimden de önemli. En büyük sıkıntımız beslenme. Boy kilo ölçümü yapıyoruz biz her sene. Önceden baktığımızda aşırı kilolu, obez çocuk çok azdı. Şu an her sınıfta en az 2-3 tane aşırı kilolu, şişman. Yani çünkü yazıyor. Biz boy kilo girdiğimizde karşılığında aşırı kilolu, şişman, obez sonuçları çıkıyor. Neredeyse normal çocuk az. Yani bu da hep işte bu hareketsizliğin, beslenmenin ve ileride bu çocuklarda, şimdi bizde bile mesela boyun düzleşmesi var ama bizde 40'tan sonra çıkmaya başladı.
Evet.
Bence şimdiki nesilde 20 yaşından sonra boyun düzleşmesi, boyun fıtığı, aşırı kilo, aşırı zayıflık, sağlıksızlık, hareket etmeme, bir sürü sıkıntı çıkacak.
Onlar daha hasta olacaklar. Evet.
İş hayatında şu an mesela 2000'ler var artık. İş hayatına atıldılar. 23-24 yaşındalar 2000 doğumlular. Mesela bizim gibi değiller. Biz daha tahammül ediyorduk her şeye. Yani ben mesela Susurluk'ta doğdum, büyüdüm. Üniversiteyi Bursa'da okudum. Hani çok sıkıntı yaşamadım hayatımda. Küçük bir ilçede büyüdüm zaten. Yine Bursa'da ona göre nezih bir il, orada okudum. İstanbul'a gittiğimde Dolapdere'de 56 öğrencim vardı. Doğu'ya gitmedim ama yani çok sıkıntılı bir bölgede öğretmenlik yaptım. Ama hiçbir zaman ben burada yapamıyorum. Ben döneceğim. Yani aklımızdan bile geçmedi böyle bir şey yani. Evet, her zaman mücadele ettik.
Öğrendim.
Yani şimdi bakıyoruz şu an öyle bir şey yok. Çocuğun konforu ve rahatı ön planda tutuluyor ve bu çocuklar ileride dediğim gibi yani illa okumak zorunda da değil. Hayatta başarılı ve mutsuzlar da zaten yani. Çünkü tamamen haz odaklı. O an bir şeyden mutlu oluyor. O mutluluk geçten tekrar başka bir mutluluk.
Evet.
Zaten burada sistem de onu sunuyor. Yani satmak için mutluluk satıyor sistem zaten sana. İşte kıyafetle satıyor, iPhone satarak satıyor, ayakkabıyla satıyor. Sistem de sana zaten bunu veriyor ve çocuklar çok haz odaklı. İşte bunu yedim, mutlu oldum. Ondan sonra bunu yiyip mutlu olacağım. Bu telefonu alacağım, bu kıyafeti giyeceğim ve böyle mutlu olacağım diyor. Ve bu da geçici bir haz sağlıyor sonuçta ve bitmiyor. Futbol özellikle yapısı gereği biraz daha böyle bizim okullarda ulaşamadığımız çocukların, daha hareketli çocukların ilgi alanına giren bir spor.
Hı hı.
Futbola biz aslında futbola sahip çıktığımız zaman Susurluk'taki herkesin rahat sokakta gezmesini de sağlıyoruz. Kendi sporcularımıza, kendi futbolcularımıza.
Peki böyle alanlarımız var mı? Yeterli mi?
Susurluk'ta çok ihtiyaç var bence. Hem kapalı spor salonuna hem futbol sahasına yeterlidir.
Yani yeterli değil.
Evet. Yani ben çok amaçlı.
Tek bir salon var. Jimnastik yaptıralım, bir şeyler yaptıralım diyebileceğimiz.
Bir oda bile yok yani şu an. En merkezi kalabalık bir okul yani.
O zaman temenni edelim ki inşallah olur diyelim. Böyle bir
İnşallah. Balıkesir'in ilçelerinde Balıkesir Gençlik Spor'a ait spor salonu olmayan bir ya da iki ilçeden biri Susurluk.
Hmm.
En fazla sporcu sayısı olan ilçelerden bir tanesi de Susurluk. Katılım olarak.
Evet.
Mesela biz okul maçlarına gidiyoruz. Ben çocuğu maça götürüyorum. Ben o çocuğu maça götürmek için araç ayarlıyorum. Biz mesela eğitimini veriyoruz zor koşullarda.
Eğitimini veriyorsun. Formasını giydiriyorsun.
Her şey yemesi içmesini düşünüyoruz. Mesela bizim okulumuz sağlıyor bu imkanı. Ve zamanında araç alamadığımız zamanlar oldu. Sağdan soldan araç parası bularak maçlara götürdük çocukları. Veya yemek mesela bu okulda imkan sağlanıyor.
Okul müdürü Hüseyin Toker Müdür Bey her türlü etkinliğe, akademik başarı, spor, sanat, kültür her konudaki etkinliğe destek veriyor.
Evet. Destek var, evet.
Onu inkar etmemek lazım yani.
Yok canım, burada. Bak.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ben çocukların ve gençlerin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Onlar için yapılacak her türlü yatırımın da gelecek için değerli olduğunu düşünüyorum. Çalışmaya devam.
Siz hocam.
Ya ben de aynı şekilde Mehmet Hocam gibi. Yani evet zorlanıyoruz, zorlandığımız şeyler var. Derdimizi anlatamamaktan dolayı zorlandığımız şeyler var. Ucunda çocuk olan bir şeyle uğraştığımız için herkese dokunan bir şey bu. Yani ben öğretmenliği kendi adıma her zaman öyle yapmaya çalıştım. Benim için evimdeki çocuğumdaki çocukla aynı eşdeğerdir buradaki çocuk. Evde çocuğumuz hasta ama biz geliyoruz burada ders veriyoruz.
Ana suları var burada. Kullanabiliriz.
Benim 23. senem mesela bir gün raporum yok.
Al oradan bir tanesini. Hı.
Onlar bir çocuk için etkileniyorsa biz 1000 çocuk için etkileniyoruz.
Bütün çocukları, evet.
Biz bütün çocuklar için etkileniyoruz. Daha çok üzülüyoruz. Yani.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık.
Ne demek? Sağ olun.